Adana Milletvekili Sayın Mehmet Metanet ÇULHAOĞLU. Buyurunuz Sayın Çulhaoğlu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İYİ Parti grubu adına söz aldım. Heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Finansal İstikrar Komitesi 2011 yılında 637 sayılı kanun hükmünde kararname ile kurulmuş. Sonrasında bu komite AK Parti hükümetinin gelişigüzel, öngörüsüz ve hatalı politikaları sebebiyle 2018 yılında kaldırılmıştır. 2019 yılında ise komite hiç olmayacak bir hale dönüştürülerek değişik bir şekilde çalıştırılmıştır. İktidarın getirdiği bugünkü teklif ile bu komite hakkında dördüncü kez düzenleme yapmak istiyorsunuz. Milletimizin hazinesinden heba ettiğiniz 128 milyar dolar o dönem yapılan hatalı düzenlemelerden ve Finansal İstikrar Komitesi'nin AK Parti yönetimi tarafından yanlış çalıştırılmasından kaynaklandığı gerçeğini de görmüyorsunuz. Kullanılan enerji, yapılan yanlış işler, harcanılan paralar, kaldırılan kurumsal kültürün ülkemize maliyeti çok ağır olmuş ve bu gidişle de olmaya devam edecektir. Bu şekilde bir yönetim tarzını İYİ Parti olarak hiçbir şekilde kabul etmemiz mümkün değildir. Şimdi olmayan bir ekonomi koordinasyon kuruluna atıf yapılarak bir düzenleme teklif edilmektedir. Bu devlet ciddiyetine yakışıyor mu arkadaşlar Allah aşkına? Komitenin kimlerden oluşacağına tahdit getirerek borsalar, birlikler veya kurumların bilgisine ihtiyaç duyulduğu zaman komiteye dahil edilmesini engelliyorsunuz. Bu son derece yanlıştır. Bağımsız kurumlar ve kuruluşların bağımsızlığını gölgeleyecek şekilde kanuna tek tek tafsilatlı vazifeler yazılması da kesinlikle uygun değildir. Özellikle Merkez Bankası başta olmak üzere bağımsız kurumların fonksiyonel bağımsızlığına doğrudan müdahale içeren 5. fıkranın madde metninde mutlaka çıkarılması gerekmektedir. Değerli arkadaşlar, sizin yaptığınız ancak günübirlik sorunları çözmeye yönelik bir çalışmadır. G20 ülkelerinin pandemiye karşı vatandaşlarına sundukları karşılıksız desteğin milli gelire oranına baktığımızda %8 iken ülkemizde bu oran %1,9'dur. Bunun da büyük bir kısmı çalışanların birikimi olan işsizlik sigortası fonundan sağlanmıştır. Yani sizin bütçenizden yaptığınız kat kat fazlası çalışanlarımız tarafından karşılanmıştır. Gelir dağılımını iyice bozduğunuz ülkemizde Cumhurbaşkanlığı'nın 2021 yılı programında belirtilen 2019 yılı yoksulluk oranı %21,3 iken bugün %30'ları aştığı söylemek hiç de zor değildir. Dünya Bankası verilerine göre ise son 2 yılda Türkiye'de mutlak yoksul sayısının 3,2 milyon kişi arttığı belirtilmektedir.
Çiftçimiz, esnafımız, emeklimiz, memurumuz, asgari ücretlimiz, EYT'lilerimiz, tüm dar gelirli kesimler ekonomik krizin zorluklarını inanın iliklerine kadar hissediyor. AK Parti hükümetinin getirdiği bu kanun teklifinin sorunlara çözüm üretmesi de mümkün değildir. Bütün Cumhuriyet hükümetlerinin topladığı vergi 79 yılda 1,9 trilyon lira, AK Parti'nin 18 yılda topladığı vergi ise 3,1 trilyon liradır. Sattığınız fabrikalar, kamu kuruluşları, özelleştirmeler, araziler de buna dahil değil. Türkiye'de gelir vergisi, kurumlar vergisi, işveren maliyetleri yüksek. Bütün bunların yanında dolaylı vergilerin de en yüksek olduğu ülke yine Türkiye'dir. Bu ibretlik tabloya göre milyonluk lüks otomobilleri, uçakları ve hatta yatları satın alanlar asgari ücretli kadar bile vergi vermiyor. Dolaylı vergilerin toplam vergi gelirleri içindeki payına baktığımızda %70'e dayanmış olduğunu görüyoruz. Bunların her biri AK Parti'nin ekonomideki beceriksiz yönetiminin eseridir diyor. Yüce heyetinizi tekrar saygıyla selamlıyorum.